Selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Ağustos, Ağustos ayında okuyacaklarım videosuyla daha karşınızdayım. Ee, ilk başta ben şöyle bir liste hazırladım. Kenarı yırtıldı, evet. Ve buna göre de şurada şöyle kitaplarım var. Şu anda aslında birini okuyorum. Warcross'u şu anda okuyorum arkadaşlar. Ama Warcross'u bugün bitirmeyi hedefliyorum. Ki diğer kitaplarıma bir an önce geçebileyim. Bu arada burada şu anda altı kitap var sanırım. Bu da dahil. Ee, ve sadece bunları okumayacağım. Sadece bunlar ilk okumayı hedeflediğim kitaplar. Ee, konularına dediğim gibi çok bilmiyorum. Alışveriş videomda da söylediğim gibi. Şimdi evet, Warcross ilk kitabımızdı. Daha sonra yine Marie Lu'dan Warcross'un ikisi Wild Card. Eğer Wild Card'ı okumak istiyorsanız önce Warcross'u okumanız gerekiyor. Bunlar bir ikileme. Üçüncü kitabı çıkmayacak. Çıkacak mı bilmiyorum. Bence çıkmayacak ama. Çünkü o kadar şey yazılamaz bence. Neyse. Önce Warcross'u sonra Wild Card'ı okumayı hedefliyorum. Daha sonrasında geçtiğimiz günlerde Gazap ve Şafak'ı okudum ve bu ve e, şimdi de Gül ve Hançer'i okumak istiyorum. Gazap ve Şafak çok çok güzeldi. Bütün sırların çözülmesi falan harika bir distopyaydı. Sanırım distopyaya giriyor, bilmiyorum ama çok güzeldi yani. Şimdi o yüzden hemen Gül ve Hançer'i de okumak istiyorum. Bence bu da çok çok güzel olacak. Daha sonra Efsane. Efsaneyi çoğunuz okudu ama ben hala okuyamadım. Gerçekten Efsaneyi merak ediyorum. Ama bu kitapları bitirmeden de yeni kitap almak istemiyorum ve sonu açık uçlu biter diye korktuğum ve yenisini hemen alma ihtiyacı duyarım diye de en son okumayı planlıyorum Efsaneyi. Artık yani bütün kitapları okuyacağım. En son da Efsaneyi okuyacağım. Efsane de bence güzel bir kitap olacak yani. Gerçekten merak ediyorum Efsaneyi. Efsanenin Efsane tam olarak hangi türe giriyor biliyorsanız yaz, yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Efsane ve açıkçası Marie Lu ile Warcross kitabıyla tanıştım ve bence çok çok harika bir yazar. Ee, böyle olay örgüsü, e, olayları ilerletme şekli çok güzel Marie Lu'nun. O yüzden Marie Lu'yu çok seviyorum. Daha sonrasında yine geçtiğimiz günlerde çift sıfır çift sıfır okudum ve sıfır bir sıfır biri okuyacağım. Ama sıfır bir sıfır, sıfır bir sıfır bir ile ilgili size harika bir şey söyleyeyim. Çok güzel değil mi?
Çok güzel böyle e, Powerade kitap ayraçları var. Bence bu da kitaplar için güzel ve hoş bir ayrıntı olmuş yani. Aslında kitabı okumaya birazcık da teşvik ediyor sizi. Çünkü merak hani o ayraçları kullanmak istiyorsunuz ister istemez. O yüzden bence bu kitap da güzel bir kitap gerçekten. Ve hedeflediğim son kitap. İki ay önce sanırım Mucize'yi okudum. Ve Mucize ve Ben sırada. Ee, Mucize ve Ben ya, e, gerçekten çok nasıl olacağını bilmiyorum Mucize ve Ben'i. Galiba annem okudu bunu. Ama nasıl olacağını bilmiyorum çünkü merak ediyorum bunu. Hani Mucize çok güzeldi ama Mucize ve Ben acaba o kadar güzel olabilecek mi diye merak ediyorum. Ee, böyle yani. Bunu da en kısa zamanda okuyacağım. Ama belki bunu bu kadar yakın sürede okumayabilirim. Çünkü daha çok merak ettiğim kitaplar var şurada. Önce onları okuyup daha sonra Mucize'yi okuyabilirim. Tamam. Evet arkadaşlar, benim bu ay okumayı hedeflediğim böyle kitaplar var. Aslında çok kalınlar mı bilmiyorum ama bence bitirebileceğim. Ee, eğer bu videoyu izliyorsan gelecekteki Nil, e, söyle bana, ben bunları bitirebiliyor muyum? Açıkçası ben bunları bitirmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Ağustos ayındayız artık. Eylül'de okullar açılacak. Ve okullar açıldığı zaman sınav olacak, ders çalışmam gerekecek gibi nedenlerden dolayı kitap okumayı biraz daha erteli, ertelemem gerekebilir. Hani şimdi günde belki iki yüz sayfa okusam orada elli ya da yetmiş sayfa okuyabileceğim. O yüzden ancak o yüzden ım, okulun açılmasını <laughs> istemiyorum. Ama okulun açılmasını istiyorum bir yandan da. Çok güzel. Çok güzel bu kitapları okumak istiyorum. Bu arada size bir şey soracağım. Ee, YouTube benim yorumlarımı kapatıyor. Ee, o yüzden videoyu eğer bir okuma maratonunun gelmesini istiyorsanız videoyu likelayın. Çünkü yorumlarımı kapatıyor. Yorumları yazın derdim ama yorumları kapatıyor. Çok gıcık oluyorum YouTube'a. Buradan YouTube'a sesleniyorum. Lütfen yorumlarımı kapatmayabilir misiniz? Evet. Okuma maratonu istiyorsanız yani videomu like, likelayabilirsiniz. Ayrıca e, bana isterseniz bir şekilde e, ben bir duyuru da çekerim. Ve e, orada tarihleri veririm. Belki birlikte de okuruz. Güzel olabilir. E, evet arkadaşlar, bu videomda da e, sizlere Ağustos ayında okumayı planladığım kitapları söyledim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.